Merhaba çocuklar. Bugün sizler için Chelsea'nin iki katlı evini açıyoruz. Chelsea'cim, bakın burada Chelsea ve yanında ayıcı. Bakalım nasıl bir ev olacak? Ben çok merak ediyorum ve hemen açıyorum. Arkasını döndürüyorum. Oyuncaklarımızın diğer çeşitleri. Burada salıncaklı, kaydıraklı bir park var. Burada banyo var. Ben bunu da çok merak ediyorum aslında. Burada da atı var Chelsea'nin. Arkadaşları, arkadaşları da pikniğe çıkmış. Bizimkisi daha farklı bir oyuncak. Bizimkisi iki katlı evi. Hadi bakalım açalım. Biz monte edeceğiz evimizi. Parçaları burada. Bakın. Bir sürü parçası var evin. Hepsini biz takacağız. Ve Chelsea'cim de burada. Merhaba çocuklar. Bu benim iki katlı evimin eşyaları. Bakın hepsi birbirinden renkli eşyalar. Bunların hepsini birlikte takacağız ve kocaman bir ev yapacağız. Ev yaptığımda sizinle paylaşacağım. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.